Günaydın güzel insanlar. Herkese merhabalar. Dün biz Belgin'le beraber gezerken Ebru ablamlar da köyden Antalya'ya geliyormuş. Avize falan bakmışlar. Birkaç işleri varmış. İşleri bittikten sonra bizi aradılar. Ee, beraber bir şeyler, bir şeyler yapalım diye. Ben de dedim gelin, ben eve geçiyorum. Beraber iftar yapalım dedim. Habersizlik sonradan gelişti. Belgin de geldi daha sonradan. Ee, İsmail'in dersi vardı falan derken Belgin tabii ki birazcık geç geldi. E, oturduk, çok güzel bir iftar yaptık. Ani gelişen bir iftar oldu bizim için. Ama güzel oldu, çok güzel oldu. Dün tabii ki yemeklere geç saatte başlayınca tatlıyı ben yetiştiremedim. Ama irmik tatlısı yapacaktım. Sonradan herkes yemeğini yedikten sonra çayın yanında bize Almanya'dan gelen çikolatalardan ikram ettim. Tatlıdan vazgeçtiler. Ben de bugün kazandibi yapmayı düşünüyorum. Sabahtan yapacağım. Akşama kadar anca soğur diye düşünüyorum. Zaten kazandibini yapacağım. Kazandibini yaptıktan sonra Ecrin'in spor lisansı, spor kartı, sporcu kartı, sporcu lisansı çıkartacağız Ecrin'e. Ona okuldan belki biraz alabilirim. Sağlık ocağına gideceğiz. Sağlık ocağından rapor, sporcu raporu alınması gerekiyormuş herhalde. Şimdi okudum ama tam hepsi aklımda kalmadı. Tekrardan birazdan bakacağım. Ona göre hareket edeceğim. Fotoğraf falan çekecek. Birkaç evrak eksikliği var. Onları tamamlayacağız. Bu arada kettle'ın içerisine bugün tekrardan e, sirke koydum. Elma sirkesi koydum. Kireci tamamen gitti. Bunu da yıkayacağım birazdan. Bu fikirler güzel oluyor hep beraber. Şimdi kazan dibimizin içerisine ben hangi malzemeleri kullanacağım? altı su bardağı süt. Şöyle göstereyim sizlere. bir su bardağı toz şeker artı üç yemek kaşığı toz şeker daha var. Şöyle söyleyelim o zaman. bir su bardağı toz şeker ve bir yarım çay bardağı daha toz şeker kullanacağım muhallebim için. Ve bu arada pirinç unu baktım, gene birkaç markete baktım. Nedense ben bugünlerde aradığım hiçbir şey marketlerde bulamıyorum. Bulamadığım için ben de normal evdeki undan kullanacağım. Bu sefer şöyle üç yemek kaşığı nişastam var. iki yemek kaşığı da unum var. bir paket vanilya muhallebim için şöyle bir yemek kaşığı tepeleme tereyağım var. Bu arada burada da dört yemek kaşığı pudra şekerim var. Tepsimi yağlamak için birazdan tekrardan gene yağ kullanacağım. Kazan dibimizi yapmaya başlayalım ki anca akşama tekrar soğusun. Bunun yanında daha yemekler de yapacağım. Ama ara yerde işte okula gidip geleceğim. Akşama sadece bir çorba ya da yanında bir pilavla geçiştirebilirim. Çünkü vaktim olmayabilir, yetiştiremeyebilirim. Ecrin'in işlerini de halledeceğim çünkü. Hemen kazan dibini yapmaya başlayalım. Hemen muhallebim için malzemelerimi ilave ediyorum. Vanilyamı ekledim. Nişastamı ekliyorum.
Unumu da ilave ettim. Şimdi ilk önce bir karıştırayım, topak topak olmasın. Biliyorsunuz muhallebimizi pişesiye kadar durmadan karıştırmamız gerekiyor. Bu arada şekerlerimi de ilave ettim. Ay, bardağım kırıldı, gördünüz mü? Hii, bak ya, bunu yanına koyayım dedim, elimden kayıverdi, tüh. Neyse, sakarlığım üstünde herhalde bugünlerde. Şöyle pişesiye kadar durmadan karıştıracağım. Yağımı da en son piştikten sonra ilave edeceğim. Ben şu cam kırıklarını bir temizleyeyim. Kettle'ımı sirkeli suda da kaynattım. Bir güzel mikropları da öldü. Bu arada muhallebim iyice eridi, kaynamaya yakın. Şöyle tereyağını ilave ediyorum. Hop. Bir de onu buna karıştıracağım. Bir iki böyle fokurdamaya başladığı zaman kapatacağım altını. Muhallebim oldu. Şimdi hemen onun altını kapatıyorum. Şöyle bir kenarıya alıyorum onu. Bu tarafta kaynadı. Şurada dursun. Şimdi hemen tepsimin içerisini ben margarinle yağladım. Şöyle pudra şekerini de her yerine serpi, serpiştiriyorum. Ve sonra ocağımın altını yakıyorum. İlk başta pudra şekerimizi şöyle kenarlara nasıl olacak? Şöyle yapayım bari belki. Altı. Evet. Hemen ocağımın altında yakıyorum. Pudra şekerimizi burada yakacağız. Tabii bu biraz zorlayıcı, sıcak olacak tepsimiz biliyorsunuz. Elimizi yakmamaya gayret göstereceğiz artık. Şimdi şekerimizi yaktık. Hemen şöyle altını kıstım. Daha işlemimiz bitmedi.
Şöyle muhallebiyi her yerine ince bir tabaka şeklinde gezdirdim. Eşit bir şekilde yaydırdım. Şimdi biraz alevini aldıktan sonra dolaba koyacağım. Kazandibimi akşama kadar orada soğuyacak. Tatlımı yaptım, dolaba koydum. Ecrin'i almaya gidiyorum. Oradan sağlık ocağına gideceğim. Benim bildiğim kadarıyla spor için sağlık ocağından e, belge çıkartıyorlar ama üzerine kickbox için belirtilmesi gerekiyormuş. dört adet vesikalık fotoğraf istiyorlar. Ecrin'e biz okul için kimlik kartı çıkartırken fotoğraf çekilmişti ama evi aradım taradım, o vesikalık fotoğrafları bulamadım. Daha önceden biyometrik çektirdiğimiz üç adet fotoğraf kalmış. Onu aldım yanıma da üç adet yetmez herhalde. dört adet olması gerekiyormuş. Bir de Ecrin'e soracağım bakalım o Çektiğimmiş olduğu vesikalık fotoğrafları belki o başka bir yere koymuş olabilir. Bulamadım çünkü ben. Şimdi Ecrin'i alayım, bir sağlık ocağına gideyim. Ondan sonra kimlik fotokopisi istiyorlar. Onu halledeceğim. Daha sonraki işlemlere de bakacağım. Artık bugün yetişebilir miyim, yetişemez miyim bilmiyorum. Çünkü bir de internetten bir belge de çıkması gerekiyor. Onu gerçi bir internet kafeden çıkartırım. Ama en son aşama Konyaaltı Belediyesi'ne gidilmesi gerekiyormuş. Onu artık babamızla gideriz. Yani onu bugün halledemem çünkü vaktim kalmaz. Daha eve gidip yemekler de yapacağım. Bakalım şimdi Ecrin benim geleceğimden bugün haberi yoktu. Onu birazcık erken alacağım okuldan. Ecrin'i aldım. En son dersleri dinmiş. Din dersi. Bugün din dersine giremeyecek. Ecrin evde bu kimlik kartı çıkartmak için bir vesikalık fotoğraf çekilmişti kızım. Biliyor musun?
Evet.
Onlar nerede?
Ee, onlar şey en son sendeydi yani.
Bende miydi? Ben aradım, evde bulamadım çünkü bize dört adet vesikalık fotoğraf lazım.
Evet. Evet.
Onlar hem yeni çekilmişti.
Okulda çekindiğimiz.
Ev, evet, okulda çekilin. Onlara bir eve gidince bakalım oldu mu?
Bakalım.
Ben aradım bulamadım koyduğum yerde. Acaba dedim Ecrin'e verdim, Ecrin kendi odasında bir yere mi koydu diye düşündüm de.
Yok. Yani en son şu şey içerideki yemek masasının üstündeydi.
Gel şöyle kaldırıma geçelim.
İşte e, hatta ilk çıkarttığımızda oranın üstündeydi. Babam falan da bakmıştı bir.
Acaba televizyon ünitesini oraya mı koyduk? Çünkü ben oraya bakmadım daha.
Olabilir. Ben bir bizim odaya da bakayım.
Evet sizin ama önce bir sağlık ocağına gidelim. Ondan sonra bir de internet kafeden e, bir izin belgesi çıkması gerekiyormuş. Sen on sekiz yaş altı olduğun için bir de onu halledelim kızım. Eve gittiğimizde evet hepsini zaten bugün halledemeyiz.
İnternet kafe mi?
Bir kısmını bugün halledeceğiz. Bir kısmını da yarın hallederiz artık, olur mu?
Tamam.
Ecrin'i de okuldan aldım, sağlık ocağına geldik ama aile hekimimiz <laughs> bize lisanslı sporcular için e, bu belgeyi ben vermiyorum dedi. Biz de hemen M H R S yüklü benim telefonumda. Oradan baktım, sporcu hekimliği diye bir bölüm varmış. İnanın daha önce hiç bilmiyordum. Yani çünkü böyle işlerle uğraşmadığımız için hemen oradan randevu aldım. Allah'tan yarına var. Ecrin de yarına alma. Benim yakar top şey, yakar top antrenmanım var dedi.
Antrenman.
Ama dedim ya yarın alacağız ya da dedim on beş yirmi güne atıyor. Hangisini istersin?
Ya ikisini de isterim ama şimdi e, benim arkadaşım top da aldı.
Ama
E, o topla daha iyi oynanıyor. Yani bizim antrenmanımız da yarın olduğu için ben de merak ediyorum o topu. Bu yüzden.
hmm. Neyse anneciğim, artık merakım başka bir antrenmana kaldı güzel kızım. O yüzden biz e, sporcu lisansını çıkartmak için yarınki Devlet hastanesine gideceğiz okula ama yarın Ecrin'i okuldan erken almayacağım. Çünkü çıkış saatinden sonraki bir saate randevu aldım. Yetiş, yetişiriz diye düşünüyorum. Oraya gideceğiz. Şimdi bir internet kafeden bir kağıt çıkması gerekiyordu. İnternet kafeye değil de bizim bu sürekli olarak telefonlarımızı tamir ettirdiğimiz ya da faturalarımızı yatırdığımız hem kırtasiye hem bu işlerle uğraşan bir arkadaşımız var. Oraya gideceğim. O kağıdı da oradan çıkarttıracağız. Geldik şimdi yemek derdine düştük. Gelirken şöyle bir kemiksiz but aldım. Hemen fırına bir tavuk atıvereyim pişsin. Elimde uğraşmayayım. Bugünlük yemeğimiz de fırın yemeği olsun. Zaten Ecrin tavuk dediğiniz zaman biliyorsunuz her zaman.
Her zaman tavuğa kapım açık.
Her zaman tavuğa kapı açık. <laughs> Şöyle borcamın içerisine iri iri soğanlar doğradım koydum. Şimdi patatesleri de o şekilde aynı şekilde iri iri doğrayacağım. Anneciğim oradan domates de biber de ver.
Domates. Kaç tane?
Evet. Kaç tane? Biber. Domatesden iki ver, biberden bir ver hadi. Bir yeşil biber vardı, bir de kırmızı biber vardı.
Yeşil bu var.
Ha? Ne var?
Bu.
Bakayım. Tamam olur, dolmalık biber. O da olur.
Bir de bu da var.
Zaten yarın pazar günümüz bizim. Hatta şuradan alttan bir tane de şey ver kızım sen.
Domates.
Yok, soğan ver, soğan. Soğan şimdi yetmedi bak şeye. Aralıklı yapayım dedim ama aralıklı yapmayayım. Şimdi çocuklar patates çok seviyorlar. Aralıklı yaparsam bu sefer az olacak gibi. Hadi kızım getir oradan ver şeyi.
Evet, soğan.
Getirdin mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Tavuğun yanına da bir pisi pisi pilav yapacağım. Yani aslında siz sebzeli diyebilirsiniz ama biz otelde yaptığımız zaman bu pilavı pisi pisi pilav diyoruz. İsmi. Güzel mi ismi Ece? Pisi pisi.
Pisi. Değişik.
Değişik. Yani ismi değişik. Sebzeli pilav da diyebilirsiniz siz. Ama bak görüyor musun patatesin içi ne olmuş Ece?
Hmm.
Bak patates içten içe çürümüş. Bunu şöyle hemen çıkartalım. İç kısımlarını buraları da böyle. Bunlar böyle olacak bak.
Kime denk gelirse o.
Kime denk gelirse o. Ay soğanlar ne acıymış. Vallahi gözlerim yandı Ecrin.
Benim yanmadı çünkü soğanın önünde durmuyorum.
Senin yanmadı mı?
Sarımsak. Sarımsaklar var burada.
Sarımsaklar var. Evet onları da şimdi ben hemen doğrayacağım. Şöyle acil tarafından sizlere sizlere çorba yapacaktık ama bir türlü aradığımız sebzeyi bulamadık.
Domatesleri yıkayayım.
O yüzden yarın buranın pazarı. O çorbayı yarın yapacağım.
Ee, bugün çorba yapamayacağım artık.
Pazarda da olsa güzel olur.
Yok, pazarda olur kızım. Pazarda olmaz mı? Aradık sizlere bugün güzel şöyle hem bol proteinli ana yemek tadında çorba. Yanına sadece bir e, makarna yapsanız ya da erişte yapsanız yeterli olur. İnşallah biz yarın öyle yapacağız. Şöyle sarımsakları da hemen ilave ettim. Acele ediyorum ki yetişsin diye.
Şu tarafı hiç,
Vakit gelmeye başlıyor çünkü. Ne anneciğim?
şu tarafı hiç dağılmadı gibi de.
Ne tarafa dağılmadı?
Buraya.
Şuraya mı? Şimdi şöyle bir sıvı yağ ayarladım. Siz isterseniz e, salça da ilave edebilirsiniz. Biraz daha su da ilave edebilirsiniz. Ama ben öyle yapmayacağım. Ben biraz yemeğin kuru olmasını istiyorum. Tavuk yemeklerinde nedense kuru olanlarını seviyorum. Ben de böyle çok çok sulu şeyde seviyorum. Nasıl söyleyeyim size? E, haşlama. Tavuk haşlama. Sulu olacaksa tavuk benim için haşlama olması lazım. Fırına girecek olan tavukların suyu sulu olmasını pek sevmiyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Yağın içerisine pul biber biraz ilave ettim. Kırmızı toz biber ilave ediyorum. Kırmızı toz biberimi biraz bolca ilave ediyorum. Kekik ilave ettim. Biraz da tuz. Şöyle. Ecrin. Hadi şuradan bir yağlı kağıt çıkar bana kızım. Ecrin de bana yardımcı oluyor.
Ne çıkartayım?
Yağlı kağıt.
Yağlı kağıt.
Evet. Yağlı kağıt. Yağlı kağıt çıkart bakalım.
Bu değil mi?
Evet anneciğim o. Şimdi hemen sizler oradan görüyor musunuz beni? Evet, görüyorsunuz. Ekran küçük olunca ben şimdi tam olarak nereye gördüğümü göremiyorum. Şöyle patates ve soğanların üzerine yapmış olduğum karışımdan gezdiriyorum.
Aşçı karışımı.
Aşçı karışımı. Yok, bu şöyle söyleyelim. Ee, ben bu baharat karışımını patates ve tavukta seviyorum. Öyle söyleyeyim anneciğim sana. Şimdi heh, bunları böyle karıştırdık. Aman karıştırdık. Kafa bazen gidiyor bize.
Ekledik.
Ekledik. Şimdi tavuklarımı şöyle ilave ediyorum üzerine.
Üstüne.
Evet.
Ben bu yemeği çok seviyorum.
Bu yemeği seviyor Ecrin. Şöyle hemen. Hemen tavuklarımın üzerine de aynı şekilde sostan gezdiriyorum. Hatta şöyle dağıtıyorum.
Bol sos.
Ba- tuzu dibine çöküyor. Baharatları dibine çöküyor. Şöyle ara sıra karıştırarak ilave ederseniz daha güzel olur. Şimdi dur anneciğim. Bekle birazcık. Fırınımı da bu arada ben açtım.
Hı.
Acaba bunun üstüne sosis ya da sucuk eklesek ya da salam eklesek nasıl olur?
Sosis ya da sucuk tavuğun yanında kokular güzel olmaz kızım.
Hmm.
Sonra şöyle biberleri de ilave edelim. Dur, kırmızı biberimiz de. Kırmızı biber de bir tane kalmış. Yarın pazar var. Pazardan artık. Gerçi pazarda da kırmızı biber var. Ama inanın bakıyorum böyle yarısı şey erimiş. Bir de kilosu on beş lira. Hem erimiş, yani eve getirseniz dolaba koysanız
Çürüyecek hemen.
evet inanın iki gün sonra çöpe atmak zorunda kalırsınız. O yüzden geçen hafta biber almadım ben. Bunlar da daha öncedendi. Sağlamdı. Bak iki haftadır, on gündür dayanıklılar. Şimdi dur kızım.
İnşallah yarın iyi iyi biberler olur.
Evet. İnşallah yarın iyi iyi biberler olur. Pazara çıkarız. Güzelce şöyle çok değil, hemen yarım kilo.
Ve tekrar sos ekliyoruz.
Evet, sebzeli sebzelerimiz de.
Sonra fırına atıyoruz. Sonra da afiyetle yiyoruz.
<laughs> Ecrin acıktı sanırım. Şu şekilde göstereyim. İsteyenler dediğim gibi bunun içerisine salçalı su da yapıp ekleyebilirsiniz. Ama ben tavuk yemeğini fırına koyduğum zaman böyle kuru olduğu zaman daha çok seviyorum. Şimdi hemen yağlı kağıdımı ıslatacağım. Üzerine koyacağım ve bunu fırına vereceğim. Piştikten sonra tekrar yağlı kağıdı çıkartacağım. Biraz da sebzeleri kızaracak azıcık böyle. Ondan sonra da sizlerle beraber pisi pisi pilavını yapmaya başlayalım. Pilavıma başlamadan önce tatlım bayağı bir soğudu. Şöyle bu tepsiyi şu şekilde üçe böleceğim. Bir de şuradan şöyle böleceğim. Dörde. Daha sonra bunu katlayacağım. Kim geldi?
Kimse.
Kimse derken derin su gelmiş. Hoş geldin kızım.
Hoş buldum.
Kazan dibini şöyle cam kaseye aldım. Dört tanesi buraya sığdı. İki tanesi de burada. Şu şekilde güzelce katladık. Birazcık evet tahta kaşık olduğu için azıcık şey oldu. Diplerini kazımak yani zor oldu. Ama en zor kısmı da Bunu yıkamak. Bunu şimdi bir güzel bir suda ıslatayım ben, soğuk suda. Biraz yumuşaya dursun. Benim elimde pilavı yapmak için evde bir tane havuç kalmış. Derin suya da okuldan gelirken havuç al dedim. O da yarım kilo kadar havuç almış, sağ olsun çocuğum benim. Şimdi hemen pilavımıza başlıyoruz. Ecrin ne yapıyorsun anneciğim? Ecrin de burada mutluluktan tatlı olduğu zaman şey yapıyor, dans yapıyor.
Benim dansım tavuğa.
Yanımda buralarda dans ediyor. <laughs> Tavuk mu? Ha, pardon. Tavuk için dans ediyormuş. Ben de tatlı için dans ediyor zannettim. Neyse bunları dolaba koyalım hemen.
Tavuğu tatlıdan daha çok seviyorum.
Tavuğu tatlıdan daha çok seviyor. Tavuk ve köfte. Ecrin için vazgeçilmez. Pisi pisi pilavım için havucumuzu doğradık. Şu şekilde bezelye büyüklüğünde. Burada benim elimde bezelyelerim de var. Konserve bezelyelerim var. Şimdi ilk önce ne yapıyoruz? Pirincimizi güzelce yıkadık ve e, onları süzdürdük, kurudu. İlk önce şöyle havuçlarımı ilave ediyorum. Havuçlarımı böyle rengini salasıya kadar kavuracağım. Ve şu anda kettle'ım çalışıyor. Sesini duyuyorsunuzdur büyük ihtimalle. Kettle'ımda da suyumu kaynattım. Kaynamış suyum elimde hazır. Şu şekilde elimde toz şekerim var. Ve bir bardağın içerisine sıcak su koydum ve limon sıktım. Onun içerisine birazcık da böyle süt ilave edeceğim. Ve bugün pilavımda bulyon kullanıyorum. Sizlere de şöyle gösteriyorum hatta. Tavuk suyunuz varsa tavuk suyu kullanırsanız daha da güzel olur. Ama benim elimde şu anda tavuk suyu olmadığı için ben tavuk suyu kullanmayacağım. Tavuk bulyon kullanıyorum. Ve içerisine de süt ilave ediyorum birazcık. Tabii bu arada havuçlarımı karıştırayım. Yanmasın. Daha önce sizlerle hep pilav yaptık. Zaten az çok hepiniz biliyorsunuz nasıl yıkandığını, ne kadar kavrulduğunu, ne kadar su ilave ettiğimi. Ben pilavda ölçü vermiyorum, göz kararı yapıyorum. Suyu şehriyesiz yaptığım zaman suyunu biliyorsunuz üstünü kapatacak kadar koyuyorum. Ama eğer şehriyeli yapıyorsam pilavı bir tık daha fazla koyuyorum. Çünkü şehriye biliyorsunuz suyu çok çekiyor. O yüzden suyu fazla olması gerekiyor. Şöyle hemen sizlere şu şekilde gösteriyorum. Bunun içerisinde birazcık süt, bir adet bulyon, biraz da limon suyu var. Bu su sıcak su. Onu da söyleyeyim. Soğuk değil. Şimdi havuçlarımı biraz daha kavurayım. Altını kısmıştım hatta, artık altını açalım. Evet, havuçlarım biraz kavruldu. Şöyle sizler de fark ediyorsunuzdur umarım. Yağına birazcık rengini saldı. Rengini salması güzel oldu. Ve pilavımızın rengi de bir hafif böyle turuncu olacak. Bezelyelerim eğer normal bezelye olsaydı burada onu ayrı bir suda haşlayacaktım bezelyelerimi. Ama konserve olduğu için pilavın içerisinde zaten biraz daha pişecek. Normalde de pişik. Hemen pirincimi ilave ediyorum.
Pirincimiz de kavruldu. Hemen şöyle şekeri ilave ediyorum. Ve tuzunu da ilave ediyorum. Birazcık daha hemen kavuruyorum. Evet, hemen suyumuzu ilave ediyoruz. Önce şu bardaktaki suyu döktüm. Daha sonra da bu suyu döktüm. Üstünü kapatacak kadar. Çünkü pirincimizi güzelce yıkadık ve süzdürdük. Kavurma işlemimiz de güzel olduğu için çok fazla su koymaya gerek yok. Bezelyemizi de üstüne ilave ediyoruz. Ve ne yapıyoruz? Hemen kapağını kapatıp altını kısıp yedi dakika sonra altını kapatıp yirmi dakika sonra kapağımızı açıyoruz. Bakalım tavuklarımız ne alemde. Şöyle yağlı kağıdı çıkartayım. Oo, sebzeler kendi sularını da salmışlar. Soğandı, domatesli, biberdi. Tavuk da biraz suyunu saldı. Şimdi bakıyorum patatesler biraz pişmişler. Üstünü kapatmayacağım bir daha. Şimdi bir tık bunu üste alacağım kızarması için. Pilavımızın da kapağını açma saati geldi. Hemen şöyle sizlere gösteriyorum. Pisi pisi pilavımız da hazır. Kızlar gerçi böyle bezelyeyi falan pek sevmezler ama sen sever misin?
Ben severim.
Hep beni yanıltıyorsun. Ha? Sebzeli pilavı sever misin şimdi?
Sevebilirim ama havucu yemeklerin içinde çok sevmiyorum.
Evet, salatada.
Sadece salatada seviyorum.
Evet.
Bir de normal yerken seviyorum. Böyle yemeklerin içinde pek hoşuma gitmiyor.
Biraz önce fırından yemeğimi çıkartırken ay elimden kaydı. Tel de böyle düştü. Yani telle beraber şöyle kaydı. Suyu yarısı döküldü. Ama Allah'tan yemek komple dökülmedi. Sabah bardak kırdım. Şimdi de tavuğu biraz böyle şey yaptım. Ara sıra elim ayağım böyle tutmuyor. Birden boşa çıkıveriyor elimde ayağımda. Uy. Ecrin neredeyse akşam aç kalacaktık anneciğim. Sadece pilav yiyecektik. Hı?
Evet.
Evet. Bu, bu durumu en çok üzülen eminim ki sen olurdun.
Çünkü çok bekledim.
<laughs> Çok bekledim. Yemeğimiz böyle darma duman oldu. Yana doğru kayıp düşünce. Yani tel, teli çektim ben. Tel de orada boşluk mu varmış? Aslında nasıl olduğunu anlayamadım da yani nasıl olduğunu. Böyle önce teli çekeyim sonra camı içinden alayım dedim. Birden tel böyle yan tarafa kayıverdi. Neyse. Yine de yemeğimizi kurtardık.
Şimdi yiyebiliriz.
Ecrin birazdan kickboksa gidecek. Hafta içi okul zamanı oruç tutmuyor Ecrin. Hem yakar topa gidiyor hem kickboksa gidiyor. Bir de okulda zorlanması diye sınavları da var bu hafta. O yüzden çok zorlamak istemiyoruz. O aslında ben tutayım diyor ama e, ben açıkçası ben şey yapmadım. Tutma hafta içi dedim. İzinli olduğun, okul, okulda olmadığın günlerde tut dedim.
Yani cumartesi pazar günleri tutuyorum sadece.
Evet, şimdi önümüzde de şey var zaten biliyorsunuz, bir haftalık bir ara tatil var. O zaman da tutarsın anneciğim. Bu arada arkadaki çuvalımız da hala evde duruyor. Onları verecek. <laughs> Onları götüreceğiz de giysi kumbarasına atasımız yok. Yüksel'in arkadaşı var. Köydeki çocuklara götürüyor. Çünkü Ecrin'in kıyafetleri çok sağlam. Yırtığı pırtığı yok. Sadece üzerine olmuyor. Bu sene çok büyüdü. Derin suyunda bir iki giymediği işte e, ben artık bunu giymek istemiyorum dediği derin su kıyafetlerini çok güzel kullanır. Ama biliyorsunuz gençler artık ne yapıyorlar? Onu birkaç ay giydikten sonra pek bir giyesileri gelmiyor. Onlar var. Eşimin göbekten dolayı kapanmayan gömlekleri, tişörtleri var. Hepsi sağlam. Onları o yüzden biz köye göndermeyi düşünüyoruz. O çuvalımız ama hala burada. Bir türlü gönderemedik. Akşamüstü oldu. Ben tişörtle geziyorum sabahtan beri ama şimdi üstüme bunu geçirdim, sırtımı. Biraz önce üşümeye başladım artık. Derken Allah'ın izniyle biz kaçalım. Kaçalım mı? Kalbinizden ve gönlünüzden geçen bütün güzel dualar kabul olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.